Evet sevgili sevgili izleyiciler, Tansiyon Magazin'e hoş geldiniz. Bugün de yine muhteşem Tansiyon Magazin turuna başlıyoruz. Sevgili Tansiyonum, nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Çok teşekkür ederim, hadi çabuk oku.
Kıvanç Tatlıtuğ telefonu değiştirmiş.
Sayın Kıvanç Tatlıtuğ, Ukrayna'ya gideceğim, Rusya'da dizi çekeceğim dedim, bir şey demedim. Abi gideyim mi dedin, git dedim. Gideyim mi dedin, git dedim. Ondan sonra bir kere aradım, yani aramadım, çaldırıp kapattım, geri dönmedi. En son aradığımda the person here called cannot the moment. Please try again the call number no. This time for dial dedi. Demeyse ki araştırdım. Özel ajanlarıma bu aradığınız numara kullanılmamaktadır diyor. Sen ben oraya gittiğinde numaranı niye değiştiriyorsun diye sordum. Rus hattını buldum da abicim ben şimdi konuşamayacağım, kapatıyorum dedin. Ardından ben aradım da bizdeki aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Aradığınız telefon ya kapalı ya da kapsam alanının dışındadır. Orada Ruslar ben bunu duyunca çıldırdım. Özel uçağımı atlayıp da Rusya'ya gelip Kıvanç al şu kontörlü attı. Ama Türk'ün hattından vazgeçme. Bırak Putin'in aklını dedim de. Senin gözünden yaş aktı mı? Akmadı mı ya?
Sevgili tansiyonum, sakin sakin.
Adamı konuşturtuyorsun ya Kıvanç.
Allah Allah.
Geç hadi geç hadi sen de ben sınır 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 hadi hadi.
Sevgili tansiyonum, muhteşem yüzyılın ekibi Şehzade Mustafa ile veda yemeği yemişler.
Ben de bunu anlamıyorum kardeşim. Şehzade Mustafa Hakk'ın rahmetine kavuşuyor. Gidiyorlar affedersin lüks restoranda Şehzade Mustafa'ya veda yemeği. Kardeşim gidip helva kavursanıza. Oturup helva okuyup mevlüt okusanıza. Arkasından ağıtlar yaksanıza. Gidip yemek mi yenir ya? Buna kesemi dayanır ayrıca. Hadi şimdi Mehmet gitti. Yarın Berrak gidecek. Öteki gün Tarrakman. Herkes sırayla gidecek. Hepsine bir yemek verdim mi? Affedersin Muhteşem Yüzyıl ekibi. İki, iki buçuk ay sonra dokuz bin kilo olur ya. Ay. Halit Ergenç, sana güveniyorum. Sana ben özelden bir mesaj attım. Sen de o mesajı okudum abi dedin. Gülücük koydun. Ben de sana kahve soru işareti dedim. Sen de dedin ki çok yoğunum, sonra ben de D V D gülücük soru işareti. Ben de sana kikiki yazdım. Sen de bana pu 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 yazdın. Ben de sana çupi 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 yazdım. Sen de yaptın. Tamam, o zaman bu konuşmadan sonra sen bu yemek faslını bir bitir bakalım. Sayın Halit Ergenç. Geç hadi geç hadi geç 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 geç.
Çağla Şikel sıfır bedene düştü haberlerine.
Ya kardeşim ben Çağla'yla konuştum. Çağla sıfır bedene düşmedi ki. Ben güzel doktor raporunu gördüm. Çağla şu an bir buçuk beden. Sıfır bedene kim diyor düştü diye. Daha bir buçuk beden ya. Bir buçuğu var daha ya. Bir buçuk beden kıza siz sıfır beden demeyin ya.
Bebek kıyafeti yok mu? İşte özel cenin kıyafetleri ince çizgi biçiminde. İki tane ipliği böyle koyuyor, kıyafet oluyor. Buradan böyle salıyorsun, kıyafet oluyor. İpi buradan sarıyor, kazak oluyor. Azıcık bir deri ip yok mu bileğimize bağlardık.
Ha.
Onu alıyor beline sarıyor, kemer oluyor. İşte böyle bir durum, bir buçuk beden. Kızın arkasını asıp kesme, hadi geç ana oku. Sen benim bir canımı sıkmaya çalışıyorsun. Hadi bakalım.
Sıkmıyorum sevgili tansiyonum. Ka- Tuğçe Kazaz yine Müslüman oldu.
Artık bu sefer oldu. Artık bu sefer tamam. Tamam bu sefer artık Allah'ın e, izniyle inşallah bu sefer ol. Korkuyorum yarın bir gün bir çekik gözlüyle tanışacak. Budist Budist giyecek portakal rengi kıyafetleri yerden yükselecek. İnşallah başımıza gelmez. Tuğçe'cim seni de buradan <laughs> kokulu öpüyorum. Hadi geç, hadi geç.
Sevgili izleyiciler, bugünkü süremiz bu kadar. Sizle bir dahaki görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla.
Sizle bir dahaki görüşmek üzere. Bakın sizle bir dahaki görüşmek üzere Türk Dil Bilgisi Kurumu'nun tüm kuruluş maksadını, niceliğini ve varoluş sebebini ortadan kaldıran sunucu yakında Russell Crowe'un filminde. Neyse hadi bakalım önümüzdeki program görüşürüz. Sağ sağ.
Hoşça kalın.
La bir kere sus la, bir kere ben kapatayım ya. Ne antipatik ya. Hoşça kalın.